Arkadaşlar gece yola çıkınca e, dikkatli sürün arabalarınızı. E, kurt, kedi, köpek, herhangi bir Allah'ın verdiği cana kıymayın. Dikkatli olun. Onları görmezden gelmeyin. Çünkü onlar da e, Allah'ın verdiği bir can. Hani onlar da aynı insan gibi. Yani onların da bir canı var. Hani bunu bunu düşünerek e, yolunuza devam edin. Yani hayvanlara sahip çıkalım. Yani hayvanları e, hayvanları da umursayalım. Hayvanlar da sonuçta onlar da bir can. İnsanlarda nasıl bir can varsa, insan nasıl bir ruh taşıyorsa aynısını insan da taşıyor. Hayvan da taşıyor pardon. Ee, onun için gece geceleri dikkatli arabalarımızı sürelim. Hayvanlarımıza zarar vermeyelim. Çünkü sonuçta onlar da bir can taşıyor.